Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir trigonometri sorusu çözeceğiz. Birim çemberde kenarlar trigonometrik ifadelerle nasıl yorumlanır? Şimdi bu tarz sorulara bakacağız sizlerle. Sınavda da AYT kısmında da bu tarz sorular gelmektedir. Daha önce de çıkmış bir soru tarzıdır. Buna benzer sorular çıktı. Şimdi sorumuza bakalım. O merkezli birim çembere P noktasından teğet çizilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bizim bu tarz sorularda ilk yapmamız gereken şey birim çembere bir birim demek olacak şuraya. Yarıçapları her zaman bir birimdir. Mesela ben buradan PB'yi bulmak istiyorum. Alfa açısı var ya burada. Şimdi alfanın karşısına denk geliyor. Mesela tanjant alfadan yorumlayalım. Tanjant alfa dediğimiz şey bizim ne olacak? PB bölü 1 olacak değil mi? O zaman sen buradan PB'ye tanjant alfa diyebilirsin. Bakın şuraya. Şimdi buradan kolaylıkla diğerlerini de yorumlayabiliriz. Mesela OB'yi vermiş. OB'yi yorumlayalım. Pisagor yaptığımda OB'nin karesi 1'in karesi artı tan kare alfadan OB'nin karesi buradan ne gelecek? Tan kare alfayı nasıl açarsın? Sin kare alfa bölü kos kare alfa, yani paydaları eşitlediğinde kos kare alfa artı sin kare alfa bölü kos kare alfa. Peki yukarısı 1 değil midir? 1 bölü kos kare alfa, o da kime eşitti? Sekant kare alfaya. OB'nin karesi sekantın karesine eşitse o zaman ben buradan OB için sekant alfa diyebilirim. Bakın bu doğru bir ifadedir. Şimdi devam ediyorum. Şuradaki bakın birim çemberde koordinat düzleminde şu kısım da diktir. Öklit bakın dikten dikinmiş. AP'yi de şöyle bulabilirim. AP çarpı tan alfa eşittir. H kare eşittir. P çarpı K'dan 1'in karesinden 1'e eşit. Bakın AP gördüğüm yere de 1 bölü tan alfa yazabilirim şuraya. 1 bölü tan alfa yazdık. Şimdi devam ediyoruz. Mesela başka nereye istemiş bizden? BC'yi istemiş bakın. Biz OB'nin şuranın tamamını sekant alfa bulmuştuk. Peki şunu biliyor muyum ben? Yarıçap bir birimdi. O zaman şu kısma ne kalacak? CB kısmına. Bakın OB dediğim şey OB dediğimiz şey OC artı CB olduğu için OB'yi ben zaten sekant alfa bulmuştum. OC dediğimiz şey de 1 olduğu için CB'yi de buradan ne belirleyebilirim? Sekant alfa eksi 1 derim. Bu da doğrudur. Şimdi AO'ya bakalım. Başka nereye yorumlayabiliriz? Bakın şurayı yorumlayalım. Burada da bakın yine burası dik olduğundan burada da Pisagor yaparsın. AO'nun karesi eşittir 1'in karesi artı 1 bölü tan alfanın karesi dersin. Buradan AO'nun karesi ne gelir? 1 artı 1 bölü tan kare alfa gelir. Buradan da ters çevirdiğinde 1 bölü kot kare alfa olur. Yani kos kare alfa bölü sin kare alfa gelir. Yine payda eşitlediğinde sin kare alfa artı kos kare alfa bölü sin kare alfadan 1 bölü sin kare alfa gelir. Peki AO'nun karesi 1 bölü sin kare alfa ne demekti? Kosekantın karesidir. O zaman AO dediğim şeyde ne gelecek buradan? Kosekant x gelir diyeceğiz. O zaman bu da doğrudur. Şimdi alanı bulalım. Alanı OPB'nin alanı bakın. OPB nerede? Ona bakalım önce. Şurası bakın. Alan neydi? Yükseklik çarpı taban bölü 2. O zaman ne diyeceksin? Alanını bulurken de şurası bakın. OPB üçgeni 1 çarpı tan alfa bölü 2. Bu ifade de doğrudur. O zaman yanlış olan ifadem Edirne şıkkıdır diyeceğiz. Alan AOB'ye de yorumlamak istersek alan AOB nedir? Şuraya yazalım onu da. E şıkkı için. Kosekant x çarpı sekant x bölü 2 dedim. Yükseklik çarpı taban bölü 2'dir. Oradan da ne gelir bu? 1 bölü sin alfa, 1 bölü kos alfa, 1 bölü 2 sin alfa çarpı kos alfa gelir. Buradan yanlış olan ifade Edirne olur diyeceğiz.